Lityum güçlü bir element. Pillerin en önemli maddesi. Bu piller telefonlarımızı, bilgisayarlarımızı ve hatta elektrikli arabalarımızı çalıştırıyor. Lityum iyon piller her yerde. Şarj edilebilirler ve çok fazla enerji depolarlar. Bu da onları modern cihazlarımız için mükemmel kılıyor. Lityuma olan talep hızla artıyor. Daha fazla cihaz bu güçlü pillere ihtiyaç duyuyor. Bu talep bir zorluk yaratıyor. Lityum elde etmek için sürdürülebilir yollar bulmamız gerekiyor. Yeni lityum çıkarmak çevreye zarar verebilir. Geleneksel yöntemlerin dezavantajları var. Verimsiz olabilirler ve kirlilik yaratabilirler. Bu yüzden bilim insanları daha iyi çözümler arıyorlar. Eski pillerden lityumu geri dönüştürmek istiyorlar. İşte burada yeni bir teknoloji devreye giriyor. Lityum iyon pilleri geri dönüştürmemiz gerekiyor. Bu, gezegenimizi korumamıza yardımcı olur. Ayrıca değerli kaynakları korur. Ancak bu pilleri geri dönüştürmek zor. Eski yöntemler yavaş ve çok etkili değil. Mevcut teknikler çok az lityum geri kazanıyor. Bazen sadece %5 veya daha azını geri kazanıyorlar. Bunun nedeni sürecin karmaşık olması. Birçok adım ve sert kimikal içeriyor. Bu kimyasallar çevreye zararlı olabilir. Bu bir sorun çünkü geri dönüşümün temiz ve yeşil olmasını istiyoruz. Eski pillerden lityum çıkarmak için daha iyi bir yola ihtiyacımız var. Neyse ki araştırmacılar bunun üzerinde çalışıyorlar. Rice Üniversitesi'ndeki bilim insanları bir keşif yaptılar. Lityumu geri dönüştürmenin yeni bir yolunu buldular. Yöntemleri mikrodalga kullanıyor. Yemek ısıtmak gibi ama bunun yerine değerli malzemeler çıkarıyoruz. Süreç hızlı ve verimli. Derin ötektik çözücüler veya DES adı verilen özel çözücüler kullanıyor. Bu çözücüler mikrodalgalarla ısıtılıyor. Bu pil bileşenlerinin parçalanmasına ve lityumun salınmasına yardımcı oluyor. En iyi kısmı mı? Bu yöntem eskisinden çok daha hızlı. Sadece 15 dakikada lityumun %87'sine kadarını geri kazanabiliyor. Geleneksel yöntemler çok daha azını elde etmek için saatler sürüyor. Bu yeni teknoloji ezber bozuyor. Geleneksel yöntemlere göre birçok avantajı var. İlk olarak çok daha hızlı ve verimli. Bu daha az zamanda daha fazla pil geri dönüştürebileceğimiz anlamına geliyor. İkincisi, çevre için daha iyi. Süreç daha az enerji ve daha az sert kimyasal kullanıyor. Bu onu geleneksel geri dönüşüme göre daha yeşil bir alternatif haline getiriyor. Üçüncüsü, bu teknoloji büyütülebilir. Pil geri dönüşüm endüstrisinde devrim yaratma potansiyeline sahip. Eski pillerden neredeyse tüm lityumu geri dönüştürebildiğimiz bir dünya hayal edin. Bu buluş, daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru atılmış büyük bir adım. Madenciliğe olan bağımlılığımızı azaltacak ve gezegenimizin kaynaklarını korumamıza yardımcı olacak. Yani bir dahaki sefere geri dönüşümü düşündüğünüzde mikrodalgaların gücünü hatırlayın. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya gibi büyük şehirlerimizde bu teknolojinin kullanımı çok faydalı olabilir.